Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Stitch açacağız. Çok heyecanlıyım.
Ne çıksın istiyorsun?
İnşallah şu pembeli veya şu çıkar mor.
Bakayım, ben de bakayım.
Şu veya şu çıksın istiyorum.
Hmm, bence de şu çıksın.
Böyle serisi var. Hazırsanız açıyoruz. İçinden folyosu çıktı böyle. Bir de böyle kart koymuşlar. Aa, bu çıkacak sanırım anne.
Yok oğlum.
Bu çıkacak sanırım.
Şöyle patlatarak açıyorlar ya, öyle açıyor.
Patlamıyor da. Havası inmiş. Şurada delik gibi bir şey var. Aa, şurada var.
Tamam.
Dur şuradan bir rengine bakacağım ben. Büyük delik var. Çok güzel. Ay, açamadım anne. Yardım eder misin? Dur babam aç. Tamam. Pembe çıktı. Yemin ederim pembe çıktı. Ay çok güzel.
<laughs>
Bakın arkadaşlar, böyle bir Stitch çıktı. Çok tatlı.
İstediğin o muydu?
Evet ama bunun elinde dondurma var gözüküyor normalde. Ama üstünde garip bir şey var.
Ama güzelmiş.
Çok güzel arkadaşlar.